Turnike finale geldi. Ekran başındakiler turnike final için dönüyor. Sonunda gelinler kaynanaların hakkından geldi. Üzülerek söylüyorum. Gelinim mutfakta yarıştı. Kanal D'nin gündüz kuşağının en sevilen programı Gelinim Mutfakta'nın gelinleri, kaynanaları yarıştı. Ve herkes bekliyordu ki kaynanalar alt edecekler gelinleri.
Evet.
Ama gelinler kanlarını yerde bırakmadı.
Evet ya, vallahi.
Beyan Hanım.
Üzgünüm.
Ben yanarım yanarım. Sana bir şey olmasın da, sana bir şey olsa kaşlarına bir şey olmasın. Allah kaşlarını korusun.
Bak.
Kaşlarına zeval verme.
Evet.
Beni beni korusun Allah.
Ha beni korusun diyor, kaşlara diyor bir şey değil. Şimdi e, Turanj masası final için yarışacak ama tek bir kişi yarışacak aranızdan, biliyorsunuz değil mi?
Biliyoruz.
Evet.
Bunu da tahmin sorusu belirleyecek. İşte tahmin sorusu geliyor.
Hadi bakalım.
Allah! Siz altınlara yabancı değilsiniz.
Anam onlar bizim
Değiliz.
Ama
Aynen.
çeyrekler.
ama sizinkiler daha büyük altınlar. Bilezik.
Çeyrek de var bizde.
Bizimkiler, bizimkiler çeyrek mi oluyor bu?
Evet.
Çeyrek. Çeyrek de var.
Vay vay vay.
Ya.
Ama programın prodüksiyonuna bak. Bunların hepsi gerçek.
Evet.
Çeyrek altın. Nereye takılıyor bunlar Beyan Hanım?
Yakaya.
Genelde alnına.
Alnına. <laughs> Nereye takılacak? Yakana takılacak.
Yakaya.
He.
Nerede? Sünnette mi takılır? Nerede?
Ha? Ne?
Sen hiç çeyrek altın taktın mı bir yere gittiğinde?
Ha benim gerdanım vardı.
Neyin var?
Gerdanım vardı çeyrekten.
Gerdanı. Beşi bir yerde mi var?
Tabii.
Kim taktı?
Çeyrekten idi ama.
Kim taktı? Muhittin mi?
He he. Muhittin taktı.
Aa.
Muhittin taktı.
Bu
<laughs> Gidebilirsiniz. Teşekkür ederim. Kızımızı gördünüz.
Evet.
Şimdi soru geliyor. Kızımızın üzerinde kaç adet çeyrek altın vardı?
Basacak mıyız? Nasıl olacak?
Dikkat! Seyircilerden sakın çıt.
Tek tek mi söyleyeceğiz?
Hep tek tek söyleyeceksiniz.
otuz sekiz.
otuz sekiz, otuz beş,
otuz beş.
otuz yedi.
otuz yedi,
Ben de otuz sekiz söyleyecektim ama otuz dokuz olsun.
otuz dokuz. İyi ki otuz dokuz demişsin. otuz dokuz geliyor.
Çünkü tam kırk bir tane varmış.
kırk da geldi aklımdan.
Buyurun şurada. kırk bir kere maşallah kırk bir çeyrek altın varmış.
Evet.
otuz dokuz, iki tane eksik söylemişsin. Gözünü çeyrek altın bürümüş.
Çok da göremedim. Uçta kaldım ama ucundan.
Vallahi helal olsun.
<laughs>
Bak orada yazıyor. Doğru cevap kırk bir. otuz dokuz.
Aslında kırk diyecektim ben ya.
Sen kaç tahmin etmiştin?
Çok düşündüm.
Kırk.
kırk.
Ha.
<laughs> İş işten geçti ya.
Doğru cevabı yazdıktan sonra o.
Vallahi oraya yazmadan önce ben kırk, Aysun'a bile işmar ettim kırk diye.
Bak sen.
Ah, Evet.
Gelinine et, Aysun'a niye diyorsun?
Gelinine kopya vermiyor da Aysun'a
İrem bitti şey yeş. Yeşim bitti ya, yeşim
O beni çok
kopya veriyor.
bittiydi.
sever.
Anla seni nasıl seviyor.
Ya bak.
O beni çok sever.
Biliyor, alsam ona vermeyeceğim.
Bak bak yeşim bitti ona geçti ya.
Araba için kızlar gelsin. Ay güzel dövmeli. Ben olsam bugüne kadar sildirmiştim onu. Uğurlu numaranız var mı Gülcan Hanım?
Bir önceki araba yarışında sekiz aklımdan geçmişti.
Sekiz. Sekizin bir anlamı.
Hiç manası yok.
Benim için anlamı var. Benim doğum günüm sekiz Şubat.
Aa, çok güzel. <laughs> Bana uğurlu gelir inşallah.
Sekiz gelsin. İlk, ilk numaraları açıyoruz biliyorsunuz. Hiç naz niyaz yapmıyoruz. Değil mi? Ya varsa?
İnşallah.
Ya varsa büyük şans.
Evet.
Ee,
Boş.
Olsaydı güzel olurdu. Telefondaki yarışmacı ilk numarada tutturdu.
evet.
Dokuz dedi.
Evet. Malatya dört ile başlıyor. kırk dört dört diyeyim.
Neresiydi?
Malatya kırk dört.
Malatya'nın dördü. Dört. Açalım mı dördü?
Açalım.
Açalım mı?
Açalım.
Açalım mı? Malatya'yı açalım mı? Açalım mı? Açalım mı? Ay!
Ay. <laughs>
Arabaya ortak mısınız? Yoksa herkes tekel bireysel mi?
Yo değiliz.
Değil.
Bireysel.
Ha, bireysel. Gülcan tek başına arabanın sahibi olacak.
Evet.
Şans onun şansı.
Araban var mı?
Var.
Oo, bunu olursa ikinci araba satacağım.
Evet. Yani yatırım yaparım.
Ama bu seninkinden daha yeni model. Çünkü gördüğünüz, verdiğimiz araba iki bin yirmi altı model. Ya daha fabrikada bile konulmadı yani kıza.
Üretilmedi.
kırk dört Malatya. Açıyoruz Malatya'yı. Açalım mı?
Açalım.
Açalım mı?
Aç, aç, aç.
Malatya!
Malatya aç.
Besime Hanım, Malatya, siz de Malatyalısınız.
Evet. Evet, Malatyalıyım.
Evet.
Açalım mı, uğurlu gelsin.
Aç, aç inşallah. İnşallah uğurlu gelir.
O zaman Malatya'yı açıyoruz.